Babacığım müsaadeniz varsa.
Tabii tabii siz kalkın isterseniz. Geç oldu zaten.
Yok babacığım biz kalkmıyoruz. Biz aslında konuşmak istiyoruz sizinle. Ama tabii artık lafımız kesilmeyecekse ya da ne bileyim başka bir olay olmayacaksa, yengemin annesi aramayacaksa, rahat rahat konuşabileceksek bir şey konuşmak istiyoruz artık.
Sinirli misin sen biraz?
Hayır, nereden çıktı abla?
Ha, bana öyle geldi demek ki.
Olabilir. Neyse ne diyordum ben?
Bak eğer sinirliysen nefes çalışman lazım. Biz geçen aydan beri bizim iş yerindeki kızlarla nefes çalışmaya gidiyoruz. O kadar iyi geliyor ki. Emre sen beni mi çekiyorsun? Kapat çabuk onu. Çok iyi geliyor. Yani hiç sinir falan hiçbir şey kalmıyor. Ya Neşeciğim ne yapıyorsun?
Hiçbir şey ya, sinir, stres yani evet diyorum, çok haklısın Türkan.
Sen de gelsene bir gün benimle. Bak çok iyi gelir sana da bu tüm stresini atarsın.
Gelirim Türkan'cığım, gelirim inşallah. Zaten çok vaktim var biliyorsun. İnşallah gelirim bir boş vaktimde.
İşte aslında sen şimdi kendine birazcık zaman ayırıyor olsaydın zaten hiç bu sinir falan kalmayacaktı.
Neyse şimdi böyle sinir, stres geçelim bunları.
Bak o zaman derin derin nefes alıyorsun. Hatta biz bugün derste bir şey gördük şöyle ki burun deliklerinden bir tanesini kapatıyorsun, nefesini buradan alıyorsun.
Türkan, senin böyle yarına aşırı yoğun işlerin yok muydu? Bir sürü dosyalarla mosyalarla geldin ya.
Yo, Cuma'ya o.
Annem bana öyle demişti, sen öyle demiştin ya anne. Hani çok yoğun çalışıyor, aşırı çalışıyor, çocuklarla kalamaz gibi.
Ben de yarın diye biliyordum. Kızım.
Öyleydi. Ertelendi.
Tabii tabii benim ihtiyacım vardı ya, o yüzden öyle olmuştu.
Şimdi Aylin'le biz evleniyoruz.
Ay, şu sinekler çok fena ısırdı kızım.
Ay evet anne ben aldım onu. Al sen sıktım ben beni ondan yemedi.
Var mıydı? Ver ben de sıkayım.
Al.
Ay.
Sinek.
Serdar'cığım karambole geldi, bir daha söyle, duymadılar.
Aylin'le biz evleniyoruz.
Ah, tebrik ederim, mutluluklar. Ay çok güzel.
Serdar, bize niye söylemiyorsun oğlum?
Ama sabahtan beri söylemeye çalışıyorum ya babacığım.
Bu eksikti. Canım çok mutlu oldum ben. Çok tebrik ederim. Bir kız kardeşim daha oldu. Çok mutluyum.
Ya nasıl mutlu oldun Türkan?
Hadi hadi. Öpün bakalım babamın elini.
Babacığım.
Serdar, oğluşum sen hangi ara büyüdün de böyle evlendin? Ah bak bunu dinledim. Oh, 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 oh.
Anneciğim, abartmasaydın keşke.
Ay, oh, oy, ay.
Babacığım, Aylin'in bir de iş meselesi vardı.
Oh, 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 oh.
Onu sonra konuşuruz oğlum. Şimdi bırak da rahat rahat kutlayalım bir.
Oh, kutlayalım. Oh, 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 oh.